Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomda sizlere Pan, Zoom ve Rotate komutları anlatmak istiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Pan, Zoom ve Rotate nedir? Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Evet, biz önümüzdeki ekranda şu anda 3 adet obje görüyoruz. Bu objeleri çeşitli açılardan, çeşitli şekillerde görebiliyoruz ve bizim her bir açı için farklı bir kameramız var. Aslında Pan, Zoom ve Rotate komutları bu kameranın konumunu belirleme aracı da diyebiliriz. Örneğin şu şekilde görüntümü sağa sola yukarı aşağı her tarafa kaydırabiliyorum ya da frontta ya da right'ta ya da perspektifte döndürürken bu şekilde çeşitli şekillerde kameramın yönünü ya da mesafesini, konumunu değiştirebiliyorum. Şimdi bunları nasıl yapacağız? Bildiğiniz gibi mouse'umuzda 3 adet tuş var aslında. Sol klik, ortadaki scroll tuşu ve sağ klik. Sol klik her zaman bizim için seçim aracıdır. Yani sağdan sola, soldan sağa sürükleyerek çeşitli seçimleri yapabiliyoruz. Ortadaki scroll tuşumuz bizim aslında objelere olan mesafemizi, yani zoom in, zoom out dediğimiz işlevi yapan komutlar. Şu şekilde nesnelere yakınlaşıp uzaklaşabiliyoruz. Bu şekilde mouse'un scroll tuşunu ileri iterek ve geri çekerek bu yakınlaşma uzaklaşma işlemlerini yapabiliyoruz. Peki sağ klik ne işe yarıyor? Sağ klik çeşitli yerlerde çeşitli işlevleri var aslında. Perspektif görüntü hariç diğer görüntülerde top, front, right ya da burada gözükmeyen left, back, bottom gibi görüntüleme tiplerinde sağ kliğin amacı pan yapmaktır. Yani benim kameramı sağa sola, yukarı aşağı bu şekilde kaydırmaktır. Direkt olarak sağ kliğe tıklayarak pan komutunu çalıştırabilirim. Ancak perspektif modda sağ kliğin görevi benim görüntümü şu şekilde döndürmektir. Peki ben perspektif modda nasıl pan modunu çalıştıracağım? Bunun da yöntemi şu. Shift tuşuna basarak aynı anda sağ kliğe tıklarsam bu şekilde görüntümü sağa sola yukarı aşağı hareket ettirebilirim. Peki bunun ardından biraz daha detaylara girmek istersek eğer şu üst kısımda bir menü görüyorsunuz. Standart kısmının altında, standart sekmesinin altında zaten Rhino'yu ilk açtığımızda bu standart sekmesi açılı gelecektir. Bu standart sekmesinin ilk yaklaşık 6-7 komutu çeşitli yeni dosya açma, kaydetme, kopyalama, yapıştırma komutlarıyla alakalı. Ancak bu el kısmından sonrası bizi ilgilendiriyor. Yani pan komutundan sonrası bizi ilgilendiriyor.
Bu yukarıda görmüş olduğunuz komutların, daha doğrusu ikonlardan oluşan kısa yolların hepsi tek kullanımlık. Yani örneğin ben mesela pan komutunu çalıştırmak istiyorum. Sağ kliğe tıklayamıyorum o an. Burada hemen pan komutunu seçtikten sonra şu şekilde tek seferlik olacak şekilde görüntümü kaydırabiliyorum. Mesela perspektif modda işe yarayabilir. Shift tuşuna basmak istemiyorum o anda. Pan'i seçtim ve şu şekilde kaydırdım. Tekrardan şöyle ortaya aldım. Ya da örneğin rotate tuşu. Rotate işlemini biz sadece perspektifte yapmıyoruz aslında. Top'ta, front'ta veya right'ta da yapabiliriz. Onu da şu şekilde göstereyim hemen. Top view'a geldim. Şöyle seçeyim. Seçmeme gerek yok aslında ama seçmiş olayım. Top view'a geldim. Rotate dedim. Daha sonrasında direkt sol klikle bu şekilde görüntümü döndürebilirim. Tekrardan şöyle gelip Top view'a geçeyim. Karışıklık olmasın. Bunun hemen sağ kısmında zoom komutu var. Dediğim gibi zoom scroll tuşuyla yapılıyor aslında yukarı aşağı kaydırarak, ancak direkt buradan da bu şekilde yapılabilir. Zoom Dynamic diyerek şu şekilde yakınlaşıp uzaklaşabiliyorum. Bu da aynı şekilde tek kullanımlık maalesef. Bunun hemen sağ kısmında Zoom Window ve Zoom Target seçenekleri var. Tabi bunlar hemen hemen aynı çalışma prensibine sahip. Bunu da yine şöyle göstereyim. Örneğin şu şekilde görüntüden uzaktayım ve bu sefer sağ kısma yaklaşmak istiyorum. Hemen buradan Zoom Window seçeneğini seçerek sol klikle şu şekilde bir dikdörtgen oluşturdum. Ve benim oluşturmuş olduğum dikdörtgene zoomladı. Örneğin sadece bu çembere yakınlaşayım şu anda. Seçtim tekrardan. Şu şekilde çemberi seçtim ve çembere yakınlaşmış oldum. Tabi direkt bunu yine mouse'umun scroll tuşuyla yapabilirim. Bunun hemen sağ kısmında Zoom Extend komutu var. Bu da benim şu ana kadar çizmiş olduğum, yani görünebilir olan tüm objeleri ekrana sığdırmaya yarayan komut aslında. Yani burada Zoom Extend'e tıklarsam ekranda görebileceğim tüm objeleri sığdırıyor. Örneğin mesela şuraya şu şekilde bir çizgi çizmiş olalım. Tekrardan tıkladığımda gördüğünüz gibi bu objeyi de dahil edecektir benim seçimime. Bunu şu şekilde sileyim ve tekrardan Zoom Extend diyeyim. Bunun hemen sağ kısmında ise Zoom Selected komutu var. Bu da örneğin şu şekilde herhangi bir objem olsun benim. Bunların herhangi birine zoomlamaya yarıyor. Örneğin şunu seçtim ve Zoom Selected dedim. Gördüğünüz gibi sadece bu silindire zoomlamış oldu. Şuradan tekrardan tıklayalım. Ve bu komutun aslında Zoom Selected komutunun farklı bir işlevi daha var. Eğer ben şu anda perspektif moddayken bir döndürme işlemi yapıyorsam benim odak noktamı ekranın tam ortası olarak alacaktır. Ancak ben örneğin bu küpü seçmiş oldum ve tekrardan Zoom Selected dedim ve bu küpe yakınlaştım.
Benim bu saatten sonra yapacağım tüm döndürme işlemleri bu küp etrafında olacaktır. Yani şu şekilde olacaktır. Çünkü Rhino artık bu zoom selected yaptığım objemi, yani seçmiş olduğum objemi merkez obje olarak, yani odak obje olarak kabul etti. Yani uzaklaşsam bile buradan gördüğünüz gibi şu şekilde döndürdüğümde bunu merkez olarak varsayıyor. Yani bu küpü merkez olarak varsayıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herhangi bir isteğiniz, yorumunuz, talebiniz varsa da yorumlarda iletebilirsiniz. Görüşmek üzere.